Evet. Çok güzel. Döndün. Aferin. Bir tur döndük. Şimdi en sona geliyorsun finali. Evet. Burada da dönüyorsun. Tamam. Şimdi ekleme yapacağız. Burada durduktan sonra V yapacaksın. Buraya gelip evet. Yürüyerek geleceksin. Yürüyerek. Evet. Önüne bakarak yapmaya çalış. Evet. Daire. Evet evet. İkinci turda bunu yapıyorsun. Daireni çizdin. Daireni çiz. Güzel. Yere bakma Zumocum. Evet. Öne bakarak yapmaya çalış. Evet. Şimdi V yapmaya çalış. Yere bakma. Alıştır kendini. Hata olsun. Evet. V'ni yapmaya çalış. Önüne bakma, bakarak yapmaya çalış. Alıştır kendini. Yoksa öbür türlü alışırsın. Evet. Güzel. Güzel. Evet Zumo çok iyi. Evet. Alıştır kendini. Çok rahat edeceksin o zaman. Basket, basketin tadına varacaksın. Ya devam et. Ben seni izliyorum canım. Evet oluyor. Güzel. Oraya gittiyse o elde ele gelecek. Sadece nereye atacağına iyi karar ver. Tam senin iki ayağının arasına yapacaksın. V yapman gerekiyor. Evet. Olacak, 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 olacak. O hatalar sizin daha güzel yapmanızı sağlayacak. Evet. Bacağını kaldırmana gerek yok. Biliyorsun. Şimdi bak canım. Burada şöyle yaptık ya bak. Elimle yavaş yapıp bir daha yapıyorum. Tam ortaya basıyorum. Ve V yapıyorum. Kendiliğinden gidiyor bak. Kendiliğinden gidiyor. Görüyor musun? Kendiliğinden gidiyor. Sonra ayak değiştireceksin. Bu. Anlaşıldı mı? Yani olacak, olacak hadi. Evet, evet. Kendinden emin olmalısın Beyza'cığım. Kuvvetli. Evet. Bak kuvvetli. Şu anda atışın emin olmadığını gösteriyor. Sadece bir, bir yere vur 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 vur. Hazır. Şimdi. Olacak. Evet, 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 evet. Yönünü buldur. Topun yönü gelsin. Oluyor. Tak tak yapma. Bir tane yap yeter. Öbür eline değsin yeter.
Hoca yok, camide o. Dinle.
Öğretmenim. Öğretmenim. Şey, Hasan arabayla bizi uçurdu.
Ha, tamam. Ehliyeti yok demek ki. Fazla uzaklaştırma. Fazla uzaklaştırdın. Uzaklaştırırsan bu sefer açışı, açın değişir. Aç, to, ayağını orta yerini düşünmeye çalış. Yani orayı yakalamaya çalış. Evet, evet, evet. Aynen canım. Çizgiye odaklan. Böyle gel istersen. O ya da orada yap. Oradaki çizgiyi. Evet. Evet. Buraya doğru bakmalısın. Gövde bana bakmalı. Rakibin karşıda. Evet. Bugün illa olması gerekmiyor. Bugün çok büyük bir başarı yaptım. Bu işi yapacağım diye karar verdim. Önemli olan bu.
Diğer ders beden değil mi?
Ha?
Diğer ders beden değil mi?
Yok. Canım. Bir ders. Devam, devam, devam. Daha yolun başındasınız. Unutmayın. Evet oldu bak, güzel, güzel. Şimdi amaç burada sektirmek değil. Pat, pat, pat. Topa yön vermek. Yani öndeyken arka taraftan yön vermek. Yani ondan sonra başka kombinasyon hareketlere geçeceksiniz. Yani şu an için onları anlatmayacağım ama bugün bunu halletmemiz gerekiyor. Bu kazanımı yapmalısınız. Olsun. Evet. Beyaz çizgiyi atmaya çalış. Bak beyaz. O yüzden. Evet. Biraz daha böyle V yapmalısın. Olacak, olacak, olacak. Heh, burada ne yaptın? Onu söyleyeyim Zümra. Elinle tuttun. Bak topu kavradın elinle. Ondan sonra yön verdin. Ve o kendiliğinden gitti. İşte öncekilerde vuruyorsun. Elinle hafif tuttuğun an yön ver. Yani evet. Orada işte yönü çizgiye odaklat. Evet. Biraz daha iyi. Biraz daha iyi. Şimdi bunu referans al söylediklerimi. Evet. Heh, bak şimdi tek bir şey kaldı. Tutmak. Evet.
Evet, güzel. Güzel, aferin. Ya geçti, sen ne yapacaksın? İkinciyi sonra yapacaksın. Acele etme, orada bir biraz bekle. Dinlendir topu. Kendini dinlendir. Zamanla yapacaksın o seriyi. Sen şu anda öbür tarafa at, beklet. Evet. Top şimdi evet, bu kontrolü sağlamaya çalış. Orada evet, arkada kontrolü sağlamaya çalış. Evet, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Evet, bu kontrolü sağla orada, hazır hissettiğin at. Zamanla seri yapacaksın. Hani üst üste yapacaksın. Ona acele etmeyin. O kısma geçeceksiniz. Evet. Şimdi topa bakmadan yapmaya çalış. Şimdi topu at böyle tut. İlk önce topu at tut. Sonra vur. Tamam. Sonra attın zıpla vurmaya çalış. Tamam. Hafif zıplama. Sonra aldığın an bam diye vur.